Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final heyecanı başladı ve Şampiyonlar Ligi'nde bugün Manchester United Barcelona tek maç heyecanı yaşayacağız ve bunun yanı sıra Ajax Juventus maçı var. Tabi Manchester maçının M B S bir olması ikili kuponlar yapmaya sebebiyet veriyor. Bu yüzden bugünkü maçla beraber, yani Ajax Juventus'la beraber ikili bir kupon yapabiliriz. Öncelikle tek maçı konuşacağım. Manchester United gerçekten çok büyük bir sürprize imza attı. Paris Saint Germain'i Old Trafford'da mağlup olmasına karşın Fransa'da gidip devirdiler. Çok büyük bir sürprizdi. Özellikle Paris Saint Germain karşısında alınan bu sonuç Şampiyonlar Ligi'nin bir numaralı favorilerinden olan Paris Saint Germain elemeleri gerçekten çok büyük bir sürpriz oldu. Rakipleri Barcelona. Tabii bu Barcelona'ya bir uyarı olmuştur. Barcelona daha temkinli ve daha dikkatli oynayacaktır. Manchester'ın gücü sınırlı. Barcelona'nın silahları belli. O yüzden ilk yarıda özellikle beraberlik bekliyorum. İlk yarı sıfır iki gibi yüksek bir oran var. Tek maçta benim Old Trafford'la tercihim ilk yarı beraberliği olacak. Kontrollü futbol izleyebiliriz. Gelelim ki gerçekten çok güzel, çok tempolu bir maç bekliyorum Ajax Juventus maçında. Ajax Real Madrid'e kendi sahasında mağlup olmasına karşın gitti. Gençleriyle Madrid'de futbol dersi verdi. dört bir kazanarak Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıktı ki bu da Juventus'a ayrı bir uyarı olacaktır ama Juventus da Atletico Madrid'i iki sıfır yenildiği maçın rövanşında İtalya'da üç sıfır yenerek Ronaldo'nun şov yaptığı maçta çeyrek finale kaldı. Bir yanda Ronaldo transferiyle Şampiyonlar Ligi'ni isteyen Juventus, diğer yanda Real Madrid'i eleyen Ajax. Gerçekten çok güzel bir eşleşme, güzel iki maç bizi bekliyor. İlk maçta yüksek tempo, bol pozisyon bekliyorum. O yüzden şu an için tabii biz videoyu çekerken şu an iki buçuk gol üstü bir yetmiş beş. Bu oran belki güncellenebilir ama Manchester Barcelona ilk yarı sıfır, Ajax Juventus iki buçuk üstü güzel bir oran yakalayabiliriz iki maçta. Tabii ki son tercih her zaman olduğu gibi değerli üyelerimizin, değerli iddaa severlerin herkese kuponlarında bol şans diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.